Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben stannis kasabanın kötü adamı arkadaşlar. Şu an yüzümü gösterelim size. Evet, burada yüzüm. Evet arkadaşlar, şu anda bir şehire geldim Minecraft'ta. Şu anda bir adamı tutuklattıracağım. Evet, başlayalım.
Vallahi benim bir suçum yok ya. Evet var senin suçun.
Evet var. Zaten sen
çok kötü bir hırsızsın.
Hayır lan, ben hırsız falan değilim ama benim bunlardan bir adamlar var benim. Bana böyle şey yapıyorlar, tuzak falan.
Hayır, tuzak falan değil. Sen hırsızsın. Hemen polis çağırmamız lazım.
Hayır, çağırmayacaksın. Çağırırsanız asıl bu pişman olacaksınız. Değil mi?
Hayır, pişman falan olmuyoruz. Polis de zaten geliyor. Gelip seni götürüp hapise götürecek lan. Hayır. Hemen koşmamız lazım. Hemen koş. Koş. Lan tutuklan bakalım. Tutuklan.
Lan.
Ellerini kaldır.
Lan sen polissin değil mi?
Evet, ben polis. Lan yukarı vuracağım yoksa. Tutuklan. Hemen tutuklanman lazım. Gel bakalım.
Hayır hayır, gelmiyorum.
Gelmezsen görürsün ne yaparım sana ya. Tak diye yıkarım seni yere. Anladın mı beni? Tamam mı?
Tamam tamam, geliyorum.
Arkadaşlar tutuklandım ben ya. Girmem hemen hapise. Hemen açın kapıyı. Lan gireyim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Beni tuttular. Boşa tuttular. Gel buraya.
Tamam.
Açalım bakalım.
Lan açtınız da ben burada ne yapacağım artık? Ya burada sıkıldım. Zaten girdiğimden arkadaşlar ben yoruldum böyle şey kötü yaşamaktan arkadaşlar. Şu anda ben üzülüyorum. Arkadaşlar siz de üzülüyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada biraz oturayım. Ya arkadaşlar çok üzgünüm.
Hemen gelmen lazım. Dışarıya çık. Orada 4-5 dakika kalacaksın.
Tamam ya.
Açalım kapıyı.
Açıldı kapıya. Evet, gitmem lazım. Biraz nefes alayım. Hava hava.
Lan burada spor yapmışlar ya. Evet, açalım kapıyı. Lan bu ne? Lan ben nereye geldim? Burası çok güzelmiş arkadaşlar. Ha bu kim? Gidelim bakalım, konuşalım arkadaşlar. Siz de kanala abone olun, bildirimleri açın. Kardan adam bu. Arkadaş merhaba. Merhaba. Niye geldin? Sen kimsin?
Ben buranın koruyucusuyum ama sen kimsin? Kardan adamsın değil mi?
Evet.
Lan seni neden tuttular öyleyse?
Lan beni tutmadılar. Zaten ben buranın her şey yapabilirim burada. Zaten ben kendim burada kaldım. Onlara tuzak kurdum.
Ha, ben kaçmak istiyorum. Yardım edebilir misin bana?
Tamam, yardım edeceğim. Evet. Ne istiyorsun? İstersen seni buradan kaçırabilirim.
Nasıl yani? Kaçmak istemiyorum buradan. Onlar çıkarsın beni.
Tamam. Çıkartacağım. Şu an çok basit bir hal.
Şöyle bakalım.
Sana şeyi çağıracağım. Ben Tennyson'ı.
Nasıl yani? Ben Tennyson mı? Ben Tennyson kim?
Ben Tennyson saatlerde dönüşebiliyor. Onu çağıracağım.
Tamam, çağır bakalım.
Ben Tennyson. Neredesin? Gel buraya.
Tamam, geliyorum. Aa, aa. Neden çağırdın lan, bu kim?
Ya ikimiz hani arkadaştık. İnsanlar görmeden şey yapıyorduk. Hayır, bu yardım edecek. Bu adam ona yardım edeceksin. Tamam da, tamam yardım ederim. Başım üstüne ama sence bundan yardım olur mu? Adın ne senin?
Mustafa.
Lan sence bu şehir kimin?
Bu şehir benim.
Çok güzel şehir varmış bakalım.
Ah,
mis hava. Evet. Şu anda sana ne yardım edebilirim? Ne yardım edebilirim? Söyle bakalım.
Sen iş istemiyorum ama o polisleri biraz şey yaptırman lazım. Benim sözüm dinlemeleri lazım. Çünkü benim boynuma atıyorlar her şeyi.
Tamam da tamam. Yapacağım bu işi. Başım üstüne.
Tamam. Evet, gidebilirsin değil mi?
Evet, gideceğim. Evet, gidelim bakalım. Oh, burası nasıl bir yer ya? Arkadaşlar ben Tennyson. Bildiğiniz gibi burada neredeler? Burada değiller. Şu an burada kimse yok arkadaşlar. Burası kırık. Çıkalım buradan. Evet. Çıktım. Ha? Lan sen kimsin lan? Ha? Lan.
Ana sen kimsin lan?
Ramzi, bu kim lan Ramzi?
Lan benim adım Ramzi değil ki.
Lan lan.
Evet. Seni tuttuk bakalım. Evet.
Vurulman zamanı geldi.
Hayır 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 ya. Şu an size Mustafa'yı söyleyecektim. Şu anda Mustafa bir şey yapmadı. Ben Tennyson. Ben düşün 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 düşün. Ben
<clears throat> Anlat bakalım, seni öldüreceğiz zaten. Kafanı kıracağız.
Ben şeyden geldim. Evet, ben Tanıs'ın şehrinden.
He? Aa, seni görmüştüm. Şeyde, televizyonda. Lan hayalim gerçek oldu. Evet. Evet, toy yapmam lazım. Hemen toy.
Lan ne toyu lan?
Ne toyu ya?
Evet, gerçekten ne toyu. Ha, neyse. Lan siz biraz bir garip. Lan kapı nerede ya?
Lan kapı yok oldu. Lan bu bir garip bir şey var bu işte.
Şu anda Mustafa'nın suçu yok bir şeyde.
Nasıl? Bu stannis kasabadaki kötü adam. stannis kasabada ki? stannis kasabada mı ki? Ya dilim gidiyor. Ben yaşlıyım. Ha, evet. Sen yaşlısın. Ben de yaşlıyım. Lan kafamı kırdınız siz. Patlattınız kafamı, zaten ben gidiyorum.
Zaten bana evet, nasıl patlattığınızı hatırlayacağım. İşte.